Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle 2 dakikada yapılıp kızartılıp şerbetlenen harika bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de çiçek çiçek, gerçekten lezzetli, pratik ve hafif de bir tatlı tarifi. Hemen yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Sizler de görün nasıl olduğunu. Şerbetini yapmakla öncelikle başlıyoruz. Bunun için 2 su bardağı toz şekeri, 1,5 su bardağı suyu koyuyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından 10 dakika kaynatalım ve kaynadıktan sonra iyice köpük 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 olduğunu gördüğünüzde birkaç damla limon sıkarak 5 dakikada bu şekilde kaynatın arkadaşlar ve soğumaya bırakın. O soğurken hamurunu yapalım biz de. 50 gram tereyağım var bunun için, 2 yemek kaşığı zeytinyağım var, 1 su bardağı suyum var ve arzuya göre 1 çay kaşığı kadar tarçın olmazsa olmaz değil. Ve 1 tatlı kaşığı sirkeyi koyuyorum ve bu şekilde bir karıştırıyorum 2 dakikalık. Ardından ununu ilave etmeye başlıyorum. Unumu kontrollü ekliyorum bütün hamur işlerinde olduğu gibi. Benim 3,5 su bardağı toplamda un yetti. Ama sizler özellikle 2,5 su bardağından sonra yavaş yavaş yoğura yoğura eklerseniz kulak memesi kıvamına gelene kadar un eklemeniz yeterli olacaktır. Unla beraber yarım paket kabartma tozunu da ilave ettim ve yoğurmaya devam ettim. İyice yoğurmalı ve hamur özdeşleşene kadar iyice birbirine bütünleştirmeliyiz arkadaşlar. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum ve üzerini bir poşetle kapatıp yaklaşık olarak 15 dakika dinlendirdim. Ardından tezgahımı aldım ve tekrar yoğurdum. Şimdi hamurumu açma zamanı. Tezgahımı çok fazla unlamadan hafif bir şekilde unluyorum ve de ince bir şekilde açmaya başlıyorum arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak olmamalı. Birazcık kulak memesi kıvamında olmalı. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Açarken de çok fazla unlamayın ama unsuz da bırakmayın. Yani öyle çok yapış yapış bir hamur olmamalı. Şekil verirken kolay olması açısından. Şöyle gördüğünüz gibi bütün hamurumu açtım. İyice bütünleşti, iyice büyüttüm. Bir göstermek istiyorum inceliğini. İncecik bir hamur, mantıdan birazcık daha ince olabilecek şekilde açmanız gerekiyor. Ve ardından onu bir halka yardımıyla ya da bardak yardımıyla daireler kesiyoruz.
Bütün hamuruma daireleri kestim. Şimdi fazla hamurlarımı da aldım. Size göstermek istiyorum nasıl yapılacağını. Kolay olsun diye bütün hamurları şöyle ortadan ikiye katlayarak hepsini bir yarım daire şeklinde kapatalım arkadaşlar. Ardından onlara çiçek şeklini vereceğiz. Hepsini birden katlayabilirsiniz de. Yaparken de teker teker katlayıp yapabilirsiniz de. Ben hepsini birden katladım. Ardından hepsini beraber şekil verdim. Ve çiçek nasıl yapılıyor şöyle göstereyim. 3 tane yarım daireyi üst üste koyuyorum. Hamurum çok sert olmadığı için yapıştılar birbirine, sıkıntı olmadı. En ortasından kürdanla şekil böyle bastırdım hem arkasından hem önünden. Şimdi elimle tutuyorum ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bütün yaprakları birbirine hafif bastırarak birleştiriyorum. Çok fazla bastırmanıza gerek yok, hamur olmasın ama iyice sıkı kapatmanız gerekiyor ki açılmasınlar da sonradan. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hamur şekil alıyor. Hamurun kıvamı zaten çok güzel. Sert bir hamur olmadığı için söylediğim gibi tutuyor. Ama eğer ki hamurunuz kuruysa o yaprakları birbirine yapıştırmadan hafif su serpebilirsiniz. Yapışma yerlerine sadece. Böyle gördüğünüz gibi parmaklarımla sıkıyorum. Sanki mantı sıkar gibi bu şekilde hem çiçek desenini veriyorum hem de hamurları birbirine bağlamış oluyorum. Görüntüsü gerçekten çok tatlı, öyle değil mi? Şöyle bir tane daha görün. Yapılışını iyice ayrıntılı yakından göstermeye çalışıyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Eliniz alıştıkça birazcık daha kolayınıza geliyor. Daha rahat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani zormuş gibi gelmesin gözünüze. Kesinlikle öyle düşünmeyin. Bir tavaya yağımı kızdırıyorum ve de yapmış olduğum çiçeklerimi içerisine atıp güzel bir şekilde kızartıyorum. Arkalı önlü bir şekilde.
Kızartırken üzerine bir kaşık ya da bir elek yardımıyla yağ atarsanız çok daha güzel kabaracaktır. Orta ateşte kızartmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamurun her katmanının pişmesi gerekiyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde şeklinde bozulma olmuyor. Gördüğünüz gibi atıyorsunuz ve güzel bir şekilde kızarıyor. Bu konuda da hani ayrılır mı acaba sıkıntı etmeyin. Söylediğim gibi güzel sıkarsanız, yani kapatırsanız herhangi bir şekilde açılma olmuyor. Şöyle kızaran hamurları soğuyan şerbetin içerisine atıyorum. Ama iyice süzmeniz gerekiyor yaprakların arasında çünkü yağ kalabiliyor. Yağ çekmesini istemeyiz. Zaten yağ çeken bir hamur değil ama hiçbir şekilde ağır olmadan böyle çıtır çıtır yenen bir tatlı olsun. Soğuyan şerbetin içerisine kızaran hamurlarımı atıyorum ve diğer hamurlarıma da aynı işlemi yapıyorum. Arkadaşlar ben bir kısmını bu şekilde çiçek yaptım. Bir kısmını da böyle dikdörtgen şeritler haline kesip fiyonk gibi kapattım. O şekilde yaptım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Zaten hamur çok bereketli, kolay açılan ve kolay da yapılan bir şekilde olduğu için ve de çok yenilen bir tatlı olduğu için kesinlikle o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Çeşit olabilir. Sizler için de bu bir alternatif olsun. Tarifin açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. Oradan tarifini ayrıntılı bir biçimde okuyabilirsiniz. Tatlımı soğuk şerbeti koyduktan sonra yaklaşık olarak 2-3 dakika şerbette durması yeterli oluyor. Yeterince bekledi, dinlendi. Şerbette de şerbetin hepsini çekti arkadaşlar. Şimdi tabağa alıyorum. Size yakın çekimden göstereceğim içinin ne kadar güzel piştiğini, şerbetini nasıl güzel çektiğini. Ben üzerine böyle fındık serperek servis yaptım. Tamamen sizin tercihinize kalmış tabii ki. Şöyle görün, her tarafı pişti. Böyle kat kat da ayrılan güzel bir hafif bir lezzetli tatlı oldu. Oldukça da az maliyetli, kolayca yapılan bir tatlı. Bence bunu tarif defterinize ekleyebilirsiniz ya ve sürekli yapacaklarınız arasına gelecektir. Sizler de beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Ve zili açarsanız bundan sonra paylaştığım her tarifte hemen size bildirim gelecektir. Mutlu kalın, Allah'a emanet olun.